Nasılsınız?
Milli Eğitim Müdürümüz, Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Savunma Sanayi Başkan Yardımcımız.
Eyvallah. Kapalı alan.
Evet. Hangarları, hangar ve atölyeleri var.
Şimdi ders olarak planlanan kaç ders?
12 ders.
12 derslik.
Burada kütüphaneyi de yapacağız, kafeteryasını yapacağız. Burada diğer alanlar var, derslikler var. Arka kısımlarda da işte hocanın şey yapacağı ufak böyle şeyler de.
Meslek liselerinde zorunlu hangi atölyeler var?
Şey açılıyor komple.
Her meslek lisesi açmak zorunda olduğu programdan bağımsız.
Abi, Yok, şart yok.
Var mı?
Alana göre değişiyor başkanım. 3 olur, 3 olur, 5 olur. Çocuklar yetişsin, burada kalsın, sanayi eğitimcisi olsun. İstanbul'dan sorduk, %80'i Baykar'ın buranın ısıtmasına kadar gördüğünüz gibi hepsini düşündük yani. Herhangi bir sıkıntı olmasın diye. Rejinin kumanda merkezi gibi yaptık. Öyle bir
Buraları da camı yapsaydınız keşke.
o dikkati dağıtmasın diye. Açılı kapalı pencereleri var. Burayı böyle koltuklar yerleştirdik.
Bence burası çok amaçlı kullanılır yani.
Çok amaçlı konferans salonu gibi yaptık bunu. Yine sınıflar.
Yani öğrenciler için bir sosyal alan, bir kafe var, değil mi?
Tabii kafe aşağıda var.
Altta kütüphane var.
Bir de kütüphanemiz var. Ama bizim kütüphaneleri bir tanesini göstereyim, çok seversiniz. Burası da bizim alanımız. Devam ediyor arkaya doğru. Dolayısıyla ilave bir bina yapmak, ilave bir pistte, hangarda bir şeyler yapmak burada mümkün. Herhangi bir sıkıntımız yok. Bildiğiniz üzere Kayseri'de Havacılık ve Uzay Lisesi'ni inşallah hayata geçiriyoruz. Şu anda lisemizin inşaatı tamamlanmış durumda, peyzajına geçiyoruz ama bundan sonra asıl önemli olan eğitim öğretim dönemine yetişmesi ve burada nitelikli eğitim vererek Türkiye'nin geleceğine hitap edecek gençlerin burada yetişmesi. Kayseri'nin 100 yıl önce başlayan inşallah havacılık hikayesi, havacılıkla ilgili çalışmaları bu liseyle yeniden tekrar alevlenecek. TOMTAŞ'ın burada kurulması, Savunma Sanayi Başkanlığımızın yaptığı Kayseri'ye gerçekten çok özel çalışmalardan bir tanesi. İnşallah bu liseyle birlikte hem eğitim hem de sanayi üretimine yön verecek burada güzel bir çalışma ortaya çıkıyor. Bu kapsamda ben Savunma Sanayi Başkanımız değerli Haluk Hocama teşekkür ediyorum. Değerli Başkan Yardımcısı Hakan Bey'e, hocamız Cenk Hocamıza, Savunma Sanayi Akademi Başkanı ve tüm kurumlardan Savunma Sanayi Başkanlığımıza bağlı temsilciler buradalar bugün.
Bizi kırmadılar, Kayseri'ye geldiler ve bugün yaptığımız toplantı neticesinde inşallah İl Milli Eğitim Müdürümüzle birlikte buranın müfredat çalışmaları, protokolleri, atölyelerin tasarlanması ve açılacak bölümlerle ilgili her türlü çalışma inşallah takvimlendirildi. Bu çalışmalar yürütülecek ve önümüzdeki Şubat ayının sonuna kadar lisenin kurulum çalışması mevzuat olarak hazır hale gelecek ve 2025 Eylül ayında inşallah lisenin açılışını yapıp İngilizce birinci sene hazırlık, daha sonrasında da 4 yıllık bir eğitimle inşallah Kayseri'ye, Türkiye'ye yön verecek güzel bir liseyi açmış olacağız. Ben değerli başkanımıza, akademi başkanımıza, ekibine teşekkür ediyorum. İnşallah el ele verip buraya milli eğitimimizle birlikte güzel bir okulu kazandırmış olacağız. Hayırlı olsun diyorum.
Sayın Başkanım, teşekkür ediyorum nazik davetiniz için. Biz tabii savunma sanayi ile ilgili Türkiye'nin gurur kaynağı. Her geçen gün bir testi, bir teslimatın haberini televizyondan herkes izliyor. Tabii ürettiğimiz yüksek teknoloji çok kıymetli ama teknolojinin arkasında yatan insan bizim için çok çok daha kıymetli. Savunma sanayinin de en kıymetli şeyi insan kaynağının niteliği. Tabii hep diyoruz teknoloji önemli ama zihin tasarlamazsa, gönül inanmazsa bu teknolojiler ortaya çıkmaz. Biz de bu sürdürülebilirliği devamlı kılmak istiyoruz. Meslek eğitim anlamında da hem lise seviyesinde hem üniversite seviyesinde bizim gerçekten nitelikli gençlerimize ihtiyacımız var. Bizim hayalimiz var. O hayale ortak gençleri yetiştirmek gibi sorumluluğumuz var. Tabii Kayseri'nin de Sayın Başkanımızın, İl Milli Eğitim Müdürümüzün de çok yüksek enerjisi var. Biz bugün geldik buraya hem okulun programlarını, dallarını, atölyelerini konuşuyoruz ama onların heyecanı bizi daha da heyecanlandırdı. Sağ olsunlar. İnşallah bu masa etrafına bizler, şirketlerimiz çok önemli sonuçlar üreteceğiz ve yakın zamanda işte Eylül ayında inşallah açılan okulumuz da sadece bölgeye değil ülkeye de çok önemli bir rol model okul olacak. Biz de var gücümüzle çalışacağız. Tekrar çok teşekkür ediyoruz. Bu işe gönül verdiğiniz için, bizlerle birlikte dertlendiğiniz için ayrıca çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.